Arkadaşlar yeni videodan merhaba. Bugün xborg Jungle yapacağız. Xborg Jungle bayağı güçlü. Bu aralar farklı kahramanları jungle'da oynadığımı biliyorum. Sebebi ise meta artık eskisi gibi değil. Biraz daha tank, savaşçı kahramanlar öne çıktı diyebiliriz.
Welcome to Mobile Legends!
Bugün de xborg konumuz oldu bizim. Red'den başlayacağız.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Rakip xborg için mükemmel bir pick olmayabilir.
Smash them!
Ama duo, trio, solo böyle girdiğinizde her pick oyuna uygun olabiliyor.
All troops deployed!
Çünkü elo çok yüksek değil. Ee, Mystic serisindeyim bu arada. İki maçı kazandık. Bakalım durumumuz ne olacak? Şunu hemen başlayalım. Gerçek hasar çok güçlü. Üstüne bir de yakma etkisi verince ormanları çok hızlı kesebiliyoruz. Şimdi bot olarak büyü direnci botu yerine şöyle bir zırh botu alabiliriz. Hemen bunu temizleyelim. Lancelot'un buff'una yardım edilmiş sanırım.
Well played!
O yüzden böyle önden alabildim. Pek problem değil bizim için.
First blood! Top lane, careful!
Buradan bir seviye alalım. dört seviye olalım. Tapa bir şey yapabilir miyiz diye bir bakarız. Geliyorum oraya doğru.
An ally has been slain. You have slain an enemy!
Güzel. Lancelot da arkada kaldı sanırım. Base de atmış olabilir. Görmedim tam olarak nereye gittiğini. Ya buradan basmış gitmiş.
Top lane, careful!
Hemen şöyle yapalım. Bir de doğru dönüyorum. Onu alması biraz çok çok zor diyebilirim. Güzel, sarısını aldı.
An enemy has been slain! An enemy has been slain!
Bunu da kestik. Ultimi de kullanmaya gerek kalmadı bile.
Well played!
Lancelot'un burada olduğunu görüyorum. Duyuyorum daha doğrusu. Çarpını aldık. Hemen turtle dönelim. Hiç gerek yok.
Attack the turtle! An enemy has been slain!
<laughs> Harikasın koçum benim. Tigreal güzel oynuyor.
Well played!
An ally has slain the turtle.
Dönüyorum bota. Bunu belki keseriz. Ultisi de yok. Spell'i taş. Keseriz ya, sıkıntı yok.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Ultimi pek kullanmıyorum çünkü insan modu yardımcı oluyor bayağı.
Sorry. An enemy okay. has been slain.
Güzel.
An ally has been slain.
Bir tur çıkayım, ormanlarımı dönmeye devam edeyim ben. Ki kaldırmaz onu diye düşünüyorum. Güzel, Lunox'un flash'ı yok galiba. İyi deneme ama olmadı.
Ally has been slain.
Geldim bakalım. Şöyle girsek.
You have slain an enemy.
Çok güzel, ultiye gerek kalmadı. Tapta bir durum var gibi çıktı bizimki, harika. Kaja ve Lancelot'a bir şey deneyebilirim. Beni görmezlerse peki.
Ult is not ready. Killing spree.
Allah!
Shut down.
Kuleye götürdü beni flash'ıyla. Separa taktiği yaptı. Ultisini attı, flash'la çekti beni.
An enemy has been slain.
Şimdi ne alabilirim item bakıyoruz. Ee, ölümsüzlük alabiliriz. Sürekli fight'lardayız. Hem de bizim için bir güven olur. Rakip için böyle bir tereddüt şeyi sebebi olur.
Initiate retreat.
O yüzden güzel bence.
Your team destroyed a turret.
Bizim çocuklar orada öldü ama yapabilecekleri bir şey yok. Lunox aa, neden devam etmedi acaba bizimki?
An ally has been slain. Enemy double kill.
Oynayalım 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 buna.
An enemy has been slain.
Burada bir buff var, deneyelim.
Our turret has been destroyed.
Tapa doğru yaklaşıyorum. Eğer bizimkine saldırma girişiminde bulunurlarsa destek oluruz.
Our turret is under attack.
Botta bayağı sıkıntı yaşıyor bizim takım bu arada.
Our turret is under attack. An ally has slain the turtle has been slain.
Güzel.
An ally has good game.
Öldü karşılığında o da.
An enemy has been slain.
Arkasına devam etmeye çalışayım Kaja'ya. Beni gördüler. Tam lane itelim o zaman.
Ult is not ready.
Kayma skill yok.
Launch attack.
Bir agresiflik neden olmasın.
Enemy killing spree.
Güzel denedik ama keşke kesebilseydik.
Killing spree.
Kagura çok iyi oynadı orayı ama hasarı yeterli olmadı.
Shut down. Enemy double kill. Good game.
Keşke birlikte bir şeyler yapabilseydik o içeri girdiğimizde Kaja'ya.
Team destroyed a turret.
Çek deli gibi oynuyor bu arada. O tipi midir nedir? Çok fena oynuyor ama olmadı.
An ally has been slain.
Var mı ultin? Sana dönecek yere buraya doğru kaçsana.
An ally has been slain.
Sen bir tık yanlış oynuyorsun kanka ya.
Good game. Our turret has been destroyed.
Blue'yu da alayım. Lancelot'la aramızda farm farkı yok ama bir fight alırsak çok iyi olacak bizim için.
Enemy unstoppable!
Bizimkiler çocuklar hep salıyor.
Our turret is under attack.
Özellikle soloda.
Battle spell in cooldown.
Onu tutabilir mi? Yanlış oynadık acaba bence.
Slain. The enemy has slain the turtle.
Keşke onu bir daha önce bassaydın ama Lunox'u keserseniz problem yok.
Slain. Enemy double kill. An enemy has been slain.
Onu da kes, harika olsun.
Enemy dominating.
Hadi. Ama Lancelot da şuradan bir yerden çıkacak.
Initiate retreat.
Dikkat etmen lazım. Neden hasar yemedi? Hasar yemedi san-, sanırım Johnson. Bizim çocuk ne yapıyor? Blue'yu alıyor. Hiç fight'e gelmedi bu arkadaş. Hiç gelmedi. Geliyorum sana doğru. Birlikte bir şeyler yapmaya çalışalım.
An enemy has been slain.
Bu ne yapıyor?
You have slain an enemy.
Tamam, bunu da kestik. Buff'ları tazeleyip bir Lord Fight'ı yapmaya hazırlanmamız gerekiyor.
Killing spree.
Çok güzel. Flash'ını da aldık. Geldim. Ah be, çarptırsaydınız onu.
Initiate retreat.
Arkadan kafa yemeyelim.
Mega kill.
Güzel hasarladık.
Shut down. An enemy has been slain.
Onu da keseriz. Onu da keseriz.
An ally has been slain. You have been slain.
Buna devam et. Devam et. Vur. Tamam.
An enemy has been slain.
Yapacak bir şey yok. Bana flash attı. Ee, doğup bir lord yapmamız gerekiyor. Şimdi item olarak gördüğümüz gibi Lunox bize biraz kaça bize biraz fokuslu oynuyor.
Initiate Your team destroyed a turret.
Bir Athena almamız gerekiyor.
Initiate retreat.
Buff'ları tazeleyelim. Bir güzel Lord fight'ı başlatalım. Ondan sonra maçı bitirmeye doğru gideriz. Keser mi? Sanmıyorum kesebileceğini.
An ally has been slain.
Ultisini kullanmıyor bile.
Unstoppable! Our turret is under attack.
Güzel, geri püskürttük en azından. Tigreal'ı kurtarabildik.
Our turret has been destroyed. Launch attack!
Etrafın görüşü gerekiyor bize açıkçası şu an. Aa, internet bir an gitti. Şey internet diyorum, şarj uyarısı bir an geldi. Bu da öldü.
Monster kill!
Güzel.
Killing spree!
Onu da aldık. Yu Zhong da gidiyor.
Double kill!
Bu da gitti.
You have slain an enemy!
Bu da gitti.
Team destroyed the Lord.
Bu da gider.
Triple kill!
Bu kadar abi.
Wiped out. Request backup! An ally has slain Lord!
Lord'u da aldık. Hemen
Thank you.
<laughs> biraz aç gözlüyüm kanka ya.
Monster kill! An ally has been godlike!
Süper.
Your team destroyed a turret.
Bir tane ne alabilirim? Avcı darbesi alabilirim.
Your team destroyed a turret.
Bana saldırıyormuş.
Good game.
Allah, arada kaldım.
Your team destroyed okay.
Hayırlı olsun.
a turret. You have been slain.
Can toplarım dedim dedim ama her şey planlandığı gibi gitmedi. Kaç kaç kaç.
Your team destroyed a turret.
Kaçma kaçma Kagura gir.
Shut down.
Kaja götürüyor, paket teslim yapıyor. Avcı darbesini neden alıyorum? Hem bekleme süresi hem de bayağı hızlı şeyimiz olacak. Hareket hızımız olacak. Onu kesemezsin bak mesela.
An ally has been slain.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin. Geleceğim. Kaja'nın flash'ı yok biliyoruz.
Legendary!
Bu da öldü.
Double kill.
Kaja'yı da kesmiş. Harika. Lancelot e, buradan bir yerden çıkabilir. Şuradan veya buradan gitmiştir o. Lancelot da burada bu arada. Hadi kesin onu, onu kesersiniz.
An enemy has been slain.
Harika.
Ult is not ready.
Keşke oynayabilseydik, harika olurdu ama denedik en azından. Flash'ı var Kaja'nın. Direkt flash yiyebilirim bu arada. Vurun kuleye siz. Şöyle taramaya çalışıyorum.
Your team destroyed a turret.
Onu keseriz, harika. Vurun vurun vurun.
An enemy has been slain.
Süpersiniz takım. Galiba maç şimdi biter. Güzel, maç bitti. Xborg Jungle, ondan sonra Baxia Jungle, ondan sonra Paquito Jungle, Karina Jungle.
Victory!
Şimdi kullanılabilir kahramanlar oldu. Ormanda güzel kahramanlar. Böyle bir maç oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Elimden geleni yaptım. Bu videomuz da bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.